Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Bu arada sizler de kanalıma like atmaya, beğeni yapıp bana destek olmaya ne dersiniz diyeceğim. Tabii ki efendim olur dediğinizi duyar gibiyim. Yardımsever yengeçler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Like'lar gelsin arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda. Bay ve bayanlar, yengeç burcu mensupları. Resmen dağlar kadar yüküm var diyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir yük altına girmiş gibisiniz. Yüreğiniz böyle resmen katran bağlamış arkadaşlar ya. Hızlı bir haber alacaksınız. Bu habere karşı birazcık değil bayağı bir sinirleriniz gerilecek. Kendinizi çok ama çok yalnız hissediyor gibisiniz. Çok kalabalık etrafınız ama kendi içinizde bir yalnızlık, bir boşluğa düşme hisleriniz olabilir. Böyle bakın sizden e, toplu miktarda para alıp bu parayı ödemek istemeyen biri mi var? Ya da bu hafta içerisinde öyle mi olacak bilmiyorum ama birisinde sanki bir hakkınız var ya da toplu miktarda bir maddi külfeti yüksek olan bir şey verdiniz. Onun değeri de yüksek olabilir. Resmen kendisini kurnaz zanneden biri görünüyor. Size bir sıkıntı verme gibi eğiliminde olabilir. Bu konuyla ilgili gözlerinizi dört açacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Maddi olarak sıkıntı vermek üzere olan kişi her kim ise, bakın bu kişi arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir. Aç gözlü bir insana benziyor. Resmen aldatma ve aldatılma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Bu kişiden bir hıyanet görebilirsiniz. Gerçek olmayan bir konuyu sanki size gerçekmiş gibi allayıp pullayıp süsleyip anlatacak olan da bir kişi var. Bu kişiye inanıp inanmama konusunda kararsız kalacaksınız. Ee, inanmamanızda, sonuçlandırmanızda fayda var. Birisiyle aranızı açmak istiyor olabilir. Alakasız alakasız kişiyi alakasız konularda suçlayacak gibi görünüyor. Böyle e, güç, kuvvet ve kudret sahibi bir kişinin yanında işe başlama gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Size bir el atacak arkadaşlar. Size bir el atacak bir kişi görünüyor. Bu kişi sayesinde yükseldikçe yükseleceksiniz. Özgüveniniz artacak, kendinize olan güveniniz. Manevi bir güç de oluşacak arkadaşlar sizde.
Size el atacak olan kişi her kim ise bu sayede manevi bir güç de sizi bulacak diyebilirim. Korkularınız var. Anlamsız yere korkularınız olabilir. Bu korkularınızı yenmenizde büyük bir fayda var diyor fincanımız. Geceleri kabuslar görerek mi uyanıyorsunuz? Sanki kanter içinde. Ne görüyorsunuz gece rüyanızda arkadaşlar? Böyle kanter içinde uyanıyor gibisiniz. Bir karar vereceksiniz. Hiçbir şey benim hayatımdan değerli değil der gibisiniz. Dış etkenleri, o, o ne der, bu ne der, şu ne der laflarını bayağı bir kafanıza takıyorsunuz. Bu yüzden belki de size yaklaşmakta olan bir aşk var. Siz de hoşlanıyorsunuz. İşte bu kişi her kim ise bununla ileri gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Çünkü insanların söylediklerine ve söylemlerine çok kulak asıyorsunuz. Aslında biliyorsunuz ki herkes işine geldiği kadarını algılıyor ve anlıyor. Kimseyi gözünüz görmeyecek, o kişiyle bir e, olma kararı alabilirsiniz. Leylek çıkmış arkadaşlar, böyle ne bileyim yeni yuva kurmak isteyen biri mi var? Haneden pır diye uçacak, işte başka bir yerden ev alacak ya da ev sahibiniz ile evle ilgili konularınız mı var? Sanki böyle bir yere taşınma, başka bir yere doğru yol alma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Yaklaşmakta olan böyle sanki bir kısmet var. Bu kısmetiniz böyle çok fazla bir şey değil ama akmasa da damlayacak. Devamı olacak bir kısmet bu. Birisi tarafından size bir kapı aralanacak. Az az da olsa bir geliriniz olacak. Size hani derler ya işte biraz yavaş ol diye. Ee, sanki sakin ol, biraz yavaş ol diyecek. Birinin elini mi tutacaksınız, bir yerini mi tutacaksınız bilmiyorum ama hani böyle canım acıdı mı diyecek, yavaş olma diyecek ya da bir e, sinirlerinizin gerildiği bir an da olabilir ya da heyecanınıza yenik düştüğünüz bir an da olabilir. Resmen hani biraz yavaş ol, biraz sakin ol diyebilir.
Kendi kan bağınız olan birilerinden bir sıkıntı alabilirsiniz. Birazcık yüreğinizi darlayacaklar. Ee, yani biraz değil, bayağı bir yüreğinizi sıkabilirler. Öfke kontrolünüzü yenim, yani yenemeyebilirsiniz. Beklemediğiniz bir anda yani olumsuz, hoşunuza gitmeyen bir durum söz konusu olacak. Tabii ki böyle durumda herkes öfke kontrolü yapamayabilir diye düşünebilirsiniz ama böyle biraz sakin olmanızda ve hiçbir şey olmamış gibi davranmanızda da fayda var. İki yüzlü ve riyakar birinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Size karşı ikiyüzlülük yapmış, riyakarlık yapmış bir kişiden kurtuluyorsunuz. Böyle adında ya da soyadında E harfi olan bir kişiden bir hediye alabilirsiniz. Sanki böyle size bir hediye hazırlatmış gibi görünüyor. Nerelerdesin sen diyen birisi var. Size böyle hesap soruyor sanki arkadaşlar. Bir kişi var, size hesap soruyor. Nerelerdesin? Şimdiye kadar neredeydin? Niye gelmedin? Neden bana dönüş yapmadın? Senden başka hiçbir şeyi gözü görmeyen, gözü dönmüş bir aşık var burada sevgili Yengeç Burcu, bay ya da bayansınız. Dört gözle sizin yolunuzu bekliyor diyebilirim. Senden başkasını gözüm görmüyor diyen bir aşık var burada. Nasıl etkilediniz bu kişiyi? Ne yaptınız etkilediniz? Sizin nerenize vuruldu, nerenizden hoşlandı bilmiyorum ama hakikaten büyük bir etkileşme olmuş. Gece gündüz sizi düşünüyor bu kişi. Rüyalarımdan çıkmıyorsun diyor arkadaşlar. Senden başkasını gözü görmeyen bu kişi rüyalarımdan çıkmıyorsun diyor resmen. Bakalım tabağınızda neler var sevgili yengeç burçları. Dileğiniz olacak mı dediğimde bakın dileğiniz hemencik düşüverdi. İnşallah olacak diyelim. Bir konuda bakın iş yeriniz olabilir, bir uğraşınız olabilir, sosyal çevreniz. Artık siz bunu uyarlayın kendinize. Her şeyi bilsek yani ne bileyim.
Neler neler yapmayız değil mi? Suretlerden baz alırsak sizi kurban etmeye çalışan bir kişi görünüyor mu? Görünüyor. Ama bu kişi sizi kurban etmeye çalışırken resmen kendi kurban olacak diyebilirim arkadaşlar. Bir konuda üzerinize bir laf mı atmaya çalışacak, üzerinize bir söz mü atmaya çalışacak bilmiyorum ama bir kurban etme gibi durumlarda kendisi kurban olacak da diyebiliriz. Ee, hediyesini almış size gelen bir kişi var. Artık geçmiş olsuna mı geliyor, hayırlı olsuna mı geliyor o kadarını bilemeyeceğim ama dört gün, dört saat, dört hafta içerisinde olabilir. Bu kişinin isminde de S harfi var gibi arkadaşlar. Böyle bir paket var. Bu paketi size getirecek. Bir acılı bir durum mu yaşadınız? Bir konu var. Hala bununla ilgili hane içerisinde gözyaşı dinmeyen bir kişi var. Bunu sürekli teskin etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Bir üzücü bir olay, tatsız bir hadise yaşamışsınız. Hala bunun acısı dinmemiş. Dinecek bir acı değil ama en azından hafifleyebilirdi değil mi? Hafifleme de yok arkadaşlar. Sanki hala o günkü gibi taze olan bir acı var. Fare şeklini almış bir kişi var ama haneye zarar veremiyor. Böyle tersten aşağı doğru iniyor da diyebiliriz. Bir sıkıntıyı bertaraf edeceksiniz. Size karşı bir sıkıntı vermek isteyen kişi var mı? Var. Ama amacına, amacına ve ameline ulaşamıyor. Ters dönmüş vaziyette. Sizden haber bekleyen bir kişi var. İsminde N harfi olabilir, R harfi olabilir. Bu kişi bir konuyla ilgili sizden haber, destek, bir şey bekliyor gibi ya. Bir beklentisi var sizden. Size özenen kim etrafınızda bilmiyorum ama bir de özenç içerisinde olan bir kişi görülmekte. İsteklerinin ardı ardası kesilmeyen bir kişiye kızmaya başlamışsınız. Siz olmaz diyorsunuz. Olur olur bal gibi olur diyor. Resmen ne isteğinin arkası kesiliyor ne dileğinin bir şekilde habire bir şeyler isteme derdinde olan kişi var. Bebek ile ilgili ya da çocuklarla ilgili bir sıkıntınız olabilir. Yani bir sağlık problemi var gibi görünüyor ama hafif düzeyde. Sürekli kontrole mi gidiyorsunuz ya da sürekli ilaç mı kullanıyor bilmiyorum ama hala tedavi sürecinde olan bir kişi var gibi. Evet sevgili yengeçler, beni izleyen gözleriniz, dinleyen kulaklarınız dert görmesin. Hele bir de beni beğenen o parmaklarınız var ya, kesinlikle dert görmesin arkadaşlar. Bakalım tarot okumanızda neler var.
Güzel hedefleriniz var, güzel, mantıklı hayalleriniz var. Bunlarla ilgili, yapmak istediğiniz konularla ilgili çok projeleriniz var kafanızın içerisinde. Sürekli düşünür vaziyettesiniz. Neyi nasıl yaparsam başarılı olabilirim. O kadar çok herkesin var tabii ki ama sizin bu aralar o kadar çok maddiyata, o kadar çok paraya ihtiyacınız var ki. Haldır haldır ek iş, ek plan içerisinde olabilirsiniz. Yapmanız gereken çok konular var. Sizden isteği bitmeyen, falınıza da bağlı olarak söylüyorum, İsteklerinin ardı arkası kesilmeyen de bir kişi var. Bununla ilgili de sürekli çalışma, didinme, ek gelir, ek kazanç nerelerden sağlayabilirim gibi durumlarınız söz konusu mu? Evet. Beyninizde bir proje var. Bu projeyi hayata geçirmek için bekleme enerjisindesiniz ama hayata geçirecek misiniz? Geçireceksiniz. Güzel geçireceksiniz sevgili yengeçler. Öyle bir geçireceksiniz ki oldu diyeceksiniz. Aklınızda ne var ise hayata güzel bir şekilde geçiriyorsunuz. Bay ya da bayansınız. Çok bekleme enerjisinde olduğunuz durumlar yüzünden yol kat edememiş olabilirsiniz. Neyi, niçin beklediğinizin sizler bile anlamış değilsiniz, farkında değilsiniz. Neden bu kadar geç kaldım diyorsunuz. Aslında şanslı bir insansınız, kısmetli bir insansınız. Kendi kısmetinizi kendiniz ayağınıza getirebilecek kadar ilahi tarafından size bir şans sunuluyor. Bunu değerlendiremiyor gibisiniz, fırsata çeviremiyor gibisiniz. Şüpheleriniz doğrultusunda sanki birazcık ağırdan aldığınız konular var. Tabii ki e, herkese gözü kapalı güvenmememizde fayda var ama herkesten de şüphelenmememiz gerekiyor. Sizin şüphelendiğiniz kişiler aslında o şüpheyi hak etmeyen birileri olabilir. Bu hafta duyacağınız haberleri keskin kılıç gibi olabilirsiniz. Bıçak gibi, kılıç gibi keskin kararlar, net tavırlar içerisinde olabilirsiniz.
Size sunulacak olan bir fırsat var mı? Var. Bu fırsatı harika bir şekilde değerlendireceksiniz ama böyle birazcık bekleme enerjisindesiniz. Birazcık daha durağanlık enerjisindesiniz. Çok konuşmak istediğiniz, çok söylemek istediğiniz konular var. Hepsini böyle askıya almış bekliyorsunuz. Bakın bir de böyle bu hafta birazcık rahatsızlanmalar, enerji düşüklüğü, nazar gibi konular yüzünden de sanki geri aldığınız durumlar olabilir. Yoksa başarı benim diyorsunuz arkadaşlar. Resmen başarının anası geldi. Başarı, başarı ve başarı. Maddi anlamda, parasal ve finansal anlamda büyük başarılar elde edeceksiniz. O zekaya sahipsiniz ama biraz ağırdan alıyorsunuz. Kaplan gibi, çita gibi olmanız gereken yerde birazcık kaplumbağa gibi olduğunuzdan dolayı ilerleyemiyor gibisiniz. Kusura bakmayın ama yengeç burçları, başkasının lafına da çok bakıyorsunuz. Başkalarının ağzına, başkalarının lafına. Ya da hiç kimse üzülmesin diye eyleme geçmiyor olabilirsiniz. Ee, aşık olduğunuz kişi olabilir, platonik olabilir, bilemeyeceğim. O kişiye açılmayı düşünüyorsunuz ama hala düşünüyorsunuz. Düşün düşün çoktur işin deyip geri çekilebilirsiniz. Geri çekilme yöntemini kullanmayın. Yolunuzda devam edin. Ee, o kişi açılın bence arkadaşlar. O kişi de sizi size karşı boş değil, inanın bunu. Yakın bir süre içerisinde her kimi tanıdıysanız, her kimden böyle aşk anlamında elektrik aldıysanız, kafanızın içerisini açılsam mı açılmasam mı diye kurcalayan durum var ise bence açılın arkadaşlar. Bakın benden size tavsiye, açılın, bir pundunu, bir zamanını bulun, o kişiye bir şekilde ulaşın ve açılın. Zaman akıp gidiyor arkadaşlar. Çünkü o kişinin de sizde gönlü var. O kişi de size boş değil. Gerçekten. Onun da gönlü sende. Gönülsüz bir şey olmayacak arkadaşlar. O kişinin de gönlü sizde diyebilirim. Ve her iki tarafta birbirine haz, tutku, coşku yaşatacak şehvetin, doyumun nirvanasına ulaşacaksınız gibi görünüyor. Maddi ve manevi, illaki kötü anlamı algılamayın arkadaşlar. Aşk anlamında, kariyer anlamında, sevmek ve sevilmek, maddiyat anlamında. Hani aranızdan birisi bir kişiyi seviyor ise ona açılsın. O da siz, onun da sizde gönlü var çünkü. Kalbi boş olanlar da her konuda size böyle hayatı yaşatacak, doyumu yaşatacak bir kişiyle tanışmanız gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Size yıkım yaşatmak isteyen birileri var. Bu kişilere karşı dikkatli olmanızda, uyanık olmanızda fayda var. Size resmen böyle hayatınıza yıldırımları çaktırmak, kaos ortamı yaşatmak isteyenler var. Yeni bir atılım yapmak üzeresiniz. Bununla ilgili değişimler, değişiklikler yapabilirsiniz. Yaratıcılığınızı ön plana koyarak harika bir atılım yapacaksınız. Bununla ilgili bir kişiden rehberlik alabilirsiniz. Hayatınızda kaybolan o parçayı buluyorsunuz, tamamlanıyorsunuz. Birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde oluyorsunuz. Bu aralar kendinizi eksik hissediyor olabilirsiniz ama yakında bu eksiklik de kapanacak. Bazılarınız için o şekilde, bazılarınız da böyle birisine üzülmüş olabilir yakın bir dönem içerisinde. Yapı taşları artık rayına oturacak diyor. Gözlemci yeteneğiniz had safhada olabilir. Gözlemci yeteneğiniz harikulade gelişmiş olabilir. Rüzgar yön değiştirecek. Rüzgar tersine tersine esecek diyebilirim. Yani olumsuz esen rüzgar artık olumlamaya dönüşecek. Neden? Bir kaos ortamı yaşadığınız için artık o kaos ortamı bitmek üzere. Zaten dikkat ettiğinizde en az enkaz ile o kaos ortamından kurtulacaksınız gibi görülmekte. Evet sevgili yengeçler, kanalıma like'lar, beğeniler, abonelikler yaparsanız beni memnun edersiniz. Aklen ve kalben her kimi istiyor iseniz ona kavuşursunuz diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Minik bir yorum. Benden size bir emoji, sizden de bana bir emoji gelirse beni memnun etmiş olursunuz arkadaşlar. Bakın. Ufak bir emoji. Sizler de kanalıma koyarsanız mutlu olurum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.